Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 27 Ekim Çarşamba. 21 Rabiülevvel 1443. Bir dua. Allah'ım beni bağışla ve bana merhamet eyle. Beni Refik-i Ala'ya kavuştur. Amin. Bir ayet. Genişliği gökle yerin genişliği olup Allah'a ve peygamberlerine iman edenler için hazırlanmış bulunan cennete ve Rabbinizin bağışlanmasına erişebilmek için yarışın. Soru cevap. Duada ellerin durumu nasıl olmalıdır? Duada avuçlar yukarıya gelecek şekilde elleri açmak, istek ve niyazın anlamına uygun bir haldir. Ellerin yukarıya, göğe doğru kaldırılması, Allah'ın gökte oluşundan değil, göklerin yücelik ve azameti temsil etmesi sebebiyledir. Resulullah dua ederken bazen koltuklarının beyazlığı görünecek kadar ellerini kaldırırdı. Hazreti Peygamber buyuruyor ki, Allah'a avuçlarınızı yukarıya getirerek dua edin. Ellerinizin tersini değil, duayı bitirdiğinizde de ellerinizi yüzünüze sürün buyurmuştur. Ancak Hazreti Peygamber'in bela ve musibetler sırasında avuçları yere bakacak şekilde dua ettiği de rivayet edilmiştir. Resulullah'ın ellerini kaldırmadan da dua ettiği rivayet edilmiştir. Duada normal olarak omuz hizasına kadar kaldırılan ellerin arası normal aralıkta tutulur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua sırasında ellerini bir araya getirdi şeklindeki rivayet ellerini bir hizada tuttu, biri aşağıda biri yukarıda değildi diye yorumlanmıştır. Ellerin birleştirilmesi de mümkün ancak bu konuda taassup göstermemek gerekir. Vesselam.